Merhaba beyler bayanlar. Bir KhanateGaming videosuna daha hoş geldiniz. Ben Strados. Bugün alışılagelmiş oyunların dışında değişik bir oyun oynamaya karar verdim. Ve Cities Skylines ile karşınızdayım. Cities Skylines ile ilgili vermem gereken bilgi şöyle. SimCity'nin özellikle son versiyonundan bahsediyorum. Başaramadığını, oradaki yapılan hataları bizzat görüp deneyimleyip kendi oyunlarında o eksikleri gideren bir firma. Açıkçası normalde böyle şehir kurma oyunlarına pek yatkın birisi değilim. Ancak Cities Skylines gerçekten beni bayağı bir eğlendirdi. Eminim sizi de eğlendirecektir eğer böyle şeylerden hoşlanıyorsanız. Çünkü oyunun hem stabil olarak çalışıyor hem de birçok özelliği var. Detaylandırma kısmı hem basit hem de yeri geldiğinde size gerekli bilgiyi verebiliyor. Ne çok sığ kalıyor ne de çok derin kalıyor. İsterseniz bir seçeneklere göz atalım. Burada Tools kısmında oyunun harita editörüyle birlikte Asset Editor var. Asset Editor'de ben kodlamayla uğraşamam ama oyundaki binalarda birazcık değişiklik yapmak istiyorum. Ne bileyim, kendi kavşaklarımı oluşturmak istiyorum. Kendi parkımı oluşturmak istiyorum. Kendi hastanem olsun, kendi okulum olsun diyorsanız oyunun kendi içinde verdiği seçeneklerle istediğiniz binayı değiştirebilme yetkisine sahipsiniz. Bununla birlikte mesela o binayı mesela atıyorum 6000 dolara yapılıyorsa bina 0 dolara yapılabilir hale getirebiliyorsunuz. Birazcık işin hile kısmı falan var ama bu tamamıyla sizin seçiminizle ilgili bir olay. İstediğiniz gibi binalara müdahale edebiliyorsunuz. Fakat daha detaylı binalar yapmak için elbette ki 3 boyutlu çizim programlarına isterseniz bir seçeneklere göz atalım. Burada Tools kısmı ki 3 boyutlu çizim programlarına başvurmanız gerekiyor. Bunun haricinde modlar Steam Workshop üzerinden bulunabiliyor arkadaşlar. İsterseniz oradan modları inceleyip istediğinize göre indirebilirsiniz. Ben de açıkçası modları kullanıyorum çünkü bu oyun için olmazsa olmaz olan bazı modlar mevcut. Eğer bu oyunu satın alıp oynamayı düşünürseniz mutlaka bu modları deneyin derim. Hatta bende de bir kısmı mevcut. İşte benim kendi yaptıklarım var, başkalarının yaptıkları var. Asıl önemli olan kısım bu. Evet, oyunda normalde sınırsız para ve progression kısmını açıp kapatma özellikleri mevcut. İsterseniz sınırsız parayla ve hiçbir engeli takılmadan oyunu oynayabilirsiniz. Ben şu anda kullandığım modları videomun açıklama kısmında linkler şeklinde vereceğim. Siz istediğiniz gibi kurarsınız, kurmazsınız, orası size kalmış. Bu kısımdan çıkalım. Artık şehrimize geçelim. Burası benim bu video için hazırladığım yerde. Şehrimizin adı ise Mahmudiye. Evet, Mahmudiye şehrimizin şöyle bir yaşam alanı var. Kısacası hemen detayları göstereyim. Bu kısımda, zoning kısmında Low Residential Zone kısmı var. Low Commercial Zone var. Density kısmını söylemiyorum zaten, görüyorsunuz. Şurası ise zaten endüstriyel bölge için ayarlanmış. Bunu istediğiniz şekilde koyabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bu ızgaranın tamamını kapatabilir. İsterseniz tek tek tıklayarak koyabilirsiniz. Birebirlik evler. Yalnız aralarına boşluklu bırakmalısınız eğer sadece tek ev olmasını istiyorsanız teker teker. Şu ise fırça modu. Bu ise o fırça modunun büyük versiyonu. Maviler dediğim gibi dükkan falan filan marketlerin olduğu yerler. Bunları evlerin yanına koymanızda hiçbir sıkıntı yok. Çünkü herhangi bir üretim yapmadıkları için kirlilik saçmıyorlar. Evet, kirlilik konusuna geldik. Kirlilik konusu şöyle bir olay arkadaşlar. Endüstriyel bölge mesela. Buradan şurada suya tıklayınca görünebilir. Şu su pompasını seçince görüyoruz. Yerde bir böyle bordo gibi bir renk var ortada. Bu bize neyi gösteriyor? Bu toprak kirli. Buraya bu su pompasını koyarsan insanlar hastalanacak. Bu su şehre gidince milleti öldürecek. O nedenle asla kirli toprağın üzerine, şurada da görüyorsunuz, gidip su pompası dikmeyin. Şunlar bizim su pompalarımız. Şu ise bizim kanalizasyon çıkışımız. Kanalizasyon çıkışının etrafına dikkat ederseniz böyle bir mor ile bordo arası bir renk oluşmuş. Çünkü bildiğiniz kanalizasyon atığı yani. Eğer kanalizasyon kurarsanız, ki zaten kurmak zorundasınız o şehre, kanalizasyonlarınızı hiçbir zaman pompanın ön kısmına koymayın. Yani pompadan önce gelmesin kanalizasyon. Aksi takdirde pompalar o suyu çekecek, şehre götürecek. Şehirdeki insanlar da yaratıcılarına kavuşacaklar. Evet, şurada diyor ki suyunuz yok. Niye suyumuz yok? Çünkü şu kapsama alanına girmemiş. Şöyle çekelim. Boru çekme mantığı böyle arkadaşlar. İlla ki binanın altına sürüklemenize gerek yok. Ama yolların altından benim şuradaki yaptığım gibi takip ederek bir çizgi oluşturursanız daha çok işinize yarar. Evet, onun haricinde nelerimiz var? Bu elektrik santrallerinin olduğu kısımlar. Rüzgar türbünü. Şunlar benim modlarla koyduklarım. Evet, Super Wind diye geçiyor. Şu kömür termik santral. Onun haricinde su pompalarımız. 30 tane su pompası var. Evet, bunların da mod şeklinde olanlarını kullanıyorum. Birincisi masrafları yok. İkincisi de çektikleri su miktarı biraz daha fazla. Bu kısımda ise bizim çöplüğümüz var. Yan tarafında ise bizim çöpleri yakma binası var. Amaç birincisi çöp kamyonu sayısını arttırıyor. İkincisi ise şehre elektrik sağlıyor. Çünkü şehirde yeterince elektrik sağlayamazsanız hane sayısı arttıkça elektrik tüketiminiz artıyor. Arttıkça da bu sefer elektrik kesintileri başlıyor ve bu elektrik kesintilerinin sonucunda vatandaşlarınız şuradaki mutluluk oranına gidiyor, eksiye düşüyor. Ondan sonra da hayda ben bu şehirden gidiyorum diyor adam, basıp gidiyor. Çünkü şu an şehir bile değiliz, yani kasabayız. Bu kısım ise şehrimizin sanayi sitesi.
Buraya da bir şeyler yaptıralım. Aa, <laughs> yanlış şeyi yaptırıyorduk. Gel abi. Şurada görüyorsunuz zaten şehrimizin nelere ihtiyacı olduğunu. Eve bayağı bir ihtiyacımız var diyor. Sonra dükkanlara, sonra ise sanayi sitesine. Biz de o istekleri gerçekleştirelim. Evet, şimdi oyunun asıl temel taşlarından birisi yollar. Tek şeritliler, işte gidiş gelişli 4 şeritli yollar, 6 şeritli yollar ve otoyollar mevcut. Bunların haricinde burada direkt intersections kısmı var. Bunlarla kavşak filan oluşturabiliyorsunuz daha akıcı bir trafik için. O kısımlara değineceğim. Şimdi benim buradaki yollar tek şeritlik çünkü ilk başta öyle bir izin verdi. Şu kısım bizim nüfus arttıkça binaları açmamızı sağlayan kısım. Bunun haricinde bu kısımla birlikte buradaki alanları görüyorsunuz. Bizim şehrimiz şu an ancak bu kareye yapılabilecek halde. Ben şu kareye veya buraya şu anda yapamam bir şeyler. Çünkü parasını vermem lazım. Parasını verip aldığınızda şehriniz otomatik olarak genişliyor. Buradaki kare miktarı 25-26'ya kadar çıkıyor. O istediğiniz şekilde açabilirsiniz. Hatta tamamını seçerek açmanızı sağlayan modlar da mevcut. Onun haricinde yukarıda Twitter'ımız var. O Twitter oyunun kendi içerisinde vatandaşların bizimle iletişim kurmasını sağlıyor. Adamlar şikayetlerini veya sevinçlerini oradan dile getiriyorlar. Burada bir bina terk edilip gitmiş. Acaba niye? Hatta yol çekme kısmını da size gösterelim. İsterseniz düz, düz şekilde, isterseniz kıvrımlı, yani direkt köşeye kütük gibi dönmesin, yuvarlak dönüşler alsın diye yapabiliyorsunuz. Freeform'da aslında ondan çok fazla farklı değil. Bu ise zaten yolu atıyorum. Şu an böyle küçük bir yolsa büyük bir yola çeviriyor. Misal böyle. Yolumuz direkt otomatik olarak büyüdü. Çöp kamyonlarımız da şehrin etrafında kol geziyorlar. Onun haricinde bu mahalleyi artık biraz büyütelim diyorum. Onu ise şu kısımdan yapacağız. Tek şeritli olarak çekeceğim. Şöyle gelsin iyice. Evet, yolları böyle çekiyoruz. Izgara şeklinde yapayım dedim. Böylece binaları yerleştirmek daha kolay olacak gibi geliyor bana. Şimdilik herhalde bu kadar yeter.
Binalarımızı da evlerimizi de artık şuraya dikmeye başlayalım. Yoksa insanlar artık yavaş yavaş gitmeye başlayacak bu şehirden. Binalarımız da bayağı hızlı dolmaya başlıyor. Millet açmış binayı. Şöyle dükkanlarımızı da ayarlayalım. Şurası fazla oldu. Gördüğünüz gibi oyunda bina yerleştirme veya yol çekme mantığı gayet kolay. Bunun haricinde sizlere gösterebileceğim kısım şunlar var. Bunları ise modlarla yükledim. Birisi trafik ışıklarını direkt kaldırıp eklemenizi sağlıyor. Mesela burada trafik ışığı yokmuş diyor. Koyabiliyorsunuz. Ama zaten şurada trafik ışığı olduğu için burada trafik ışığına gerek yok. Onun haricinde bu ise yollarınız eğer çift yönlüyse tek yönlüye çevirmeye yarıyor. Şu da tam tersine yarıyor. Bu modları bence eğer oyunu satın alırsanız indirmeye bakın. 44.000, 45.000 hatta avro ile dolar arasında bir miktara sahibiz. Şehrimizde ama bayağı bir dükkan açığı varmış. O açığı kapatalım. Bundan sonraki özellikler ne zaman açılıyormuş bir bakalım. 2600'de açılıyormuş. 2600 kişi olduğumuzda Boomtown olacakmışız. Ulaşım araçları geliyor, otobüs geliyor. Geri dönüşüm politikası, tekrardan işte insanları topluma kazandırma politikası vesaire var. Yollar açılıyor ki bunlar gerçekten çok iyi. Otoyol vesaire, mezarlık, bir de şey var. Gelişmiş rüzgar türbünü vesaire var. Siz böyle nüfus arttırdıkça size ödül vermek için tasarlanmış bir sistem var. Ancak zaten bunu mods kısmından kapatıp direkt oyuna yani sınırsız parayla ve tüm materyaller açık olarak girebilirsiniz. Ki bence tüm şehir dizaynını yapmak isteyen arkadaşların hayali budur. Bu kısım biraz daha hani şu anki hali biraz daha böyle hani achievement açmak için olan bir kısım bence. Başka da bir şey değil. Eğer tabii ki parayla iş döndürmek istiyorum derseniz tabii ki ona bir şey diyemem ama tüm binaların açılması olayı bence en çok insanları cezbeden kısımdır. Şu an ideal şehri yapmadım. Trafik akıyor ama şu yukarıdaki info panel'ından trafik kısmına baktığımızda mesela şurada bir koyu renk oluşuyor. Buralar diyor ki yani buralarda yakın zamanda trafik sıkışabilir. Dikkatli ol. Zaten şu anda bile yoğun. Yeşil ise normal. Burada mesela dönüş kısmında bir sıkıntı var. Çünkü dönüşler keskin olmamalı. Eğer keskin dönüş yaparsanız dönüş hızları azalıyor araçların. Bu da ne demek oluyor? Araçlar bir şekilde trafiği tıkıyorlar. Elinizden geldiğince dış yolları, özellikle otoyollara bağlı olanları büyük yapmaya çalışın.
Elimizden geldiğince dış yolları, yani otoyollara bağlı olan kısımları büyük yapmaya çalışacağız. Çünkü hem trafik kapasitesini arttırıyor hem de şu anda, gerçi buraya çekmişim, büyük yolumuz var bakın mesela. Bayağı hızlı akıyor trafik. Çünkü küçük yolun kapasitesi de harbiden bayağı bir küçük. Yaşam alanlarımızı arttırdık. Şuraya bir iki park yaptıralım. Plaza olarak bu olsun. Çünkü insanlar artık bir şekilde park filan istemeye başlıyorlar. Hem bu park gibi şeyler şuradaki diğer binalarda mevcut. Mesela Unique Buildings kısmında. Mesela zenginlik işaretini veren bize bir tane heykel varmış. Oradaki alanın değerini artırıyor. Evet, Boomtown seviyesine erişebildik. Haydi. Millet hayırlı olsun bu. Şunu da şöyle çekelim. Bakalım şehrimiz nasıl idare edecek. Adamlar da hem dükkan istiyorlar hem ev istiyorlar. Endüstri yerleri öpüyor neredeyse. Oraya da bir şeyler yapalım da bari. Sonradan ihtiyaç duyuyoruz, <laughs> niye yaptırmadan olayı olmasın. Evet, şehrimiz, kasabamız diyelim. Ben daha şehir diyorum ama oyunun adı şehirlere yönelik olduğu için kasabamız bayağı bir büyüdü. İlk halinden bu yana bayağı bir şekil kazandı yani kendi başına. Evet, ev ihtiyacı vesaire de hem artıyor hem azalıyor. Kestirmek güç. Şuraya bir yangın istasyonu yaptırmak lazım. Gördüğünüz gibi cesur itfaiye erlerimiz yangını söndürmeye geldiler. Adamın evinin önünde spor arabaya bak arkadaş. Ya yarış aracı gibi araçla geziyor. O buradaki toprağın rengi de harbiden bayağı bir değişmiş ya. Yani dışarıdan bakmaya bile gerek yok aslında duruma ama. Termik santralimiz. Elektriğin iletilmesi olayı da şimdi elektrik tellerini görünce aklıma geldi. Şurada mavi bir işaret çıkıyor altlarında, görüyorsunuz. Bu alan binalar yan yana yapıldıkça genişliyor. O nedenle sadece şuraya kadar elektrik direği getirsem benim elektrik tüm şehre dağılacak. Öyle yapalım. Görüyorsunuz halen elektrik kesilmedi. Çünkü şu kısım sanki yeraltı kablolarıyla gönderiliyormuş gibi bir kısım yaratıyor bize. Oo, adamlara bak, yine ev yaptır bize diye çırpınıyor herifler. Şöyle çekelim. Haydi gelin taşının. Bakalım su konusunda sıkıntı çıkacak Şuralarda. Burada görüyorsunuz su miktarımız, kapasitemiz, atık su miktarımız ve onun kapasitesi görünüyor. Yalnız atık su kapasitemiz gitgide düşmeye başlamış. Çünkü çok fazla insan var. Çok fazla bina var bununla birlikte. Bu binalar da tabii ki doğal olarak atık su miktarını arttırıyorlar. Bunu tekrardan buraya, şu binaya koyarsak çözeriz. Gördüğünüz gibi artık buradan da bir şeyler akmaya başladı. Lağım kapasitemiz de yükseltilmiş oldu. Arkadaşlar oyunla ilgili genel verebildiğim bilgiler bunlar. Eğer bu oyunun devamı gelsin isterseniz bunları da bölümler şeklinde şehrimizi geliştirerek size gösteririm. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bu arada yorum kısmında boş bırakıp geçmeyin. Bir şeyler söyleyin oyun hakkında. Hepinize iyi günler, hepinize iyi oyunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.